Silah bakım atölyesi olarak.
İşte bunlar mağaraları koyuyor ya.
Yani bu silahların hepsini şey yapıyorlar. Paslananı maslananı yağlıyorlar, temizliyorlar.
Yağlıyor. Hem bakımını yapıyor, şeyini yapıyor. 122 yavaş. 122 havan. Sadece ayak takımı biz olmadığı için görsellik katsın diye koyduk onları. Arka şeyle bu ön.
Çok ivedi dağıtılıp kurtulması lazım. Bunlar durdukça efendim bunlar kayboluyor.
Bir de hemen aldınız mı kararı?
Biz aldık. Yollu hem de onlar.
Bunlar mayonlu vaziyette hazır. Bunlar da mayonlular. Şu diğer uçak savarların yine aynı şekilde.
Bunlar hiç açılmamış daha be.
Hiç açılmamış. 3 tane M16 piyade tüfeği şu ana kadar ele geçirildi bu seferler ve burada M16.
Bu şey kaleş.
Kanas.
Kanas da olabilir.
Kanas mühimmat.
Hı?
Anıl açsana.
Berat bir yerde var. Bilgi verin, tamam mı? Sen ihtiyaçları mesaj şeklinde yaz bana gönder. Aktaralım mı yoksa kalalım mı? Tamam.
Tamam gel. Çıkıyor muyum ben?